Ne yapalım yani şu anda? Bu işte böyledir. Ben nefis için size evvelden beri dedim. Nefis için iş yapsam, bak şimdi bugün herkes bekliyor benim bir hoca hakkında reddiye yapacak mıyım, yapmayacak mıyım? Yapmayacağım. Çünkü o kişi, diyelim, ben iyi niyetli bir insanım. Anamın cenazesinde konuşturmuşum, kızımın düğününe çalıştırmış, çağırmışım, konuşturmuşum. Hatta geçenlerde biz salıya aldık da, burada dedim ki, hoca efendilerin sohbetine çatıyor. Dedim ki, biz yine perşembeye dönelim, ben salıyı bilmedim, sonradan bana bunu der. Demedim mi? Ben bu niyette bir adamım ama benim hakkımda bir konuşma çıktı. Aman ya Rabbi, ne Sözcü gazetesi yapar, ne Halk TV yapar. Bin türlü iftira, ne ırzım kaldı, ne şeyim kaldı, ne şey. En ağrıma giden de ne? Kendime ne yapıldığı da değil, sakalı şerife, saçı şerife, kıl tüy. Sakalı şerife, saçı şerife, kılı tüyü bıraksın ifadesi. Çok ağrıma gitti ama artık o iş Allah'la Resulullah'la arasında, benimle arasında değil. Ben şimdi bu konulara girmiyorum. Niye? Siz buraya Allah için geliyorsunuz. Ben size ayetten, hadisten bir ilim vermekle mükellefim. Benim şahsıma yapılan hakaretler Allah'a havale ederim, meşayih'e havale ederim. Ondan sonra dua mekanizmasını işleterim. Gecenin okları şaşmaz. Sihamul leyli la tuhti velakin leha emedun ve lilemedin kıdâ. Gecenin okları şaşmaz ama her şeyin eceli vardır. Süresi gelir, süresi geldi mi o efendim o ok isabet eder. Yani ne demek diyor bu beytte? Gece yapılan dua okları şaşmaz. Ben adı hak doğuyor. Sen bana iftira edersen, bu kadar iftiraların karşısında ben de dua etme hakkımı kullanırım. Ama sizi burada yarım dakika bile meşgul etmeyi ar sayarım, zül sayarım. Niye ben kendi şahsi müdafaamı burada kürsüye taşıyacağım? Benim derdim dini bir konu olursa reddiye yaparım. Şahsi konularda reddiye yapmayı ben lüzum görmüyorum. Ondan dolayı bu iş bitmiştir yani. Benimle ilgili de bir şey yok.